Balon tipi nefes tekniğini uyku öncesi huzursuzluğu sakinleştirmek ve kaygıyı kontrol altına almak için uygulayabilirsiniz. Önce Shavasana pozundaki gibi sırt üstü yere ya da yatağınıza uzanın. Elleriniz gövdenizin her iki yanında serbestçe, avuç içleri yukarı bakar halde yere koyun. Gözlerinizi yavaşça kapatın. Burundan nefes alın ve bedeni sanki büyük bir balonmuş gibi nefesle doldurduğunuzu hayal edin. Nefesi ağzınızdan verirken üflercesine balonun söndüğünü imgeleyin. Nefes alma verme tam bir tur olacak şekilde balon tipi nefes tekniğini 3 kez tekrarlayın. Bir sonraki meditasyonumuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.